Arkadaşlar farlarımızı temizledik ve montajını yaptık. Nasıl yapıldığını görmek istiyorsanız videonun devamını izlerseniz sevinirim. Eyvallah. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, Megane aracımızın arka stop lambası şuradan hafif çatlak olduğu için e, içine pislik falan, sinektir, bilmem nedir, sudur doldu. Ee, onun temizliğini yapacağız. Şurada kapak var. Önce kapağını açacağız. Ve şurada üç tane vida var. İkisi altta, bir tanesi yukarıda. Bunu söktük, temizledik. Güzelce yıkadık. Aynı şekilde bunu da sökeceğiz, yıkayacağız. Arkadaşlar sökerken şu şekilde iki taraftan tutup çekerseniz rahat bir şekilde çıkar. Ee, şurada bir tane damağı var. Oraya giriyor. Ampullerin altında şöyle bir mandal var. Onu yukarı doğru kaldırıp çıkardığınız zaman bu boşa çıkmış oluyor. Ee, Megane'larda herhalde kronik bir sorun. Buradan yağmur gideri, buradan aşağıya ot, çöp, toz ne varsa doluyor. Öbür tarafta aynı şekildeydi. Oranın temizliğini yaptık. Aynı şekilde buranınkini de yapacağız. Hazır sökmüşken. Abone olursanız sevinirim. Saygılar. Arkadaşlar şöyle farımızın içi ee, küçük küçük sinekler, böcekler artık içinden çıkanlar yani. Yapraklar bile yaprak bile girmiş yani artık. Ee, bunu temizleyeceğiz arkadaşlar.
Şu şekilde yosunlar falan gözüküyor. Yani kışın bu işi evde yapmak daha mantıklı. Şöyle bayağı temizlendi yani. Evet arkadaşlar. Farımızın içini yıkadık. Eskisinden gayet temiz oldu. Lambaları takarken ee, altta iki tane yuva var. Oraya ve şuraya takacağız. Şurada giriş yeri vardı. Orayı unutmayın. Yoksa yamuk olur yani.
Somunlarımızı da yerine taktıktan sonra zaten işiniz bitmiş olacak yani. Dikkat edin, somunları düşürmeyin. Düşürseniz buradan alamazsınız. Abone olursanız sevinirim. Saygılar.